Yine uyduruk yemek yapıyorum. Hem beceriksizim hem her şeye burnumu sokuyorum işte böyle. Bahçeden kırmızı pancar çıkardım. Küçük küçük doğradım. İçerisinde birkaç tane de horum dutu var. Artık horum dutunun sonu. Başında kurumuş neredeyse. Bulduğumu atıyorum yani. İşte kuru soğan zeytinyağıyla şöyle bir öldüreceğim. Bu da bahçeden yeşil ve kırmızı domates, birazcık fasulye. Öyle. Ne buldumsa koyuyorum. Kabak çiçekleri, ay doldurmakla kim uğraşacak? Böyle işte yemeğin içine katarım, olur gider. Çok az bulgur, sebze ağırlıklı olsun. Bunda da neler var? Yemliğe benzer sütlü bir bitki var. Ee, daha önce tadına bakmıştım. Zehirlenmedim yani. Beyaz pancar yaprağı var. Kırmızı pancar olduğu için kırmızı pancar yaprağını toplamadım, var ama bahçede. Biber yaprağı var. Çetirim denen bir ot var. Bazı yöresel ismi çetirim ama her yöreye göre değişebilir. İşte bunları sırası mırası yok. İşte soğan öldükten sonra ne yapacağız? Domatesi koyacağız. O da öldükten sonra pancarı koyarız. Sonra şu otları, kabak çiçeği çabuk eriyor. Sonra bulgur. Bulgur biraz piştikten sonra sulu iken, yani şuna üç dakika fazla bile geliyor. Eriyor çünkü. En son kabak çiçeğini koyacağım. Birer kaşıktan salça koydum. Domates salçası ve acı biber salçası. Acı sevmiyorsanız tatlı biber salçası kullanabilirsiniz. Pancarları önceden bir süre kaynattım çünkü daha sert oluyorlar. Şimdi bütün malzemeler buluşacak. Salçayı söylemeyi unutmuştum. Onu söylemiş olduk. Evet, salçadan sonra domatesler ve birazcık yeşil fasulye. Dalında o kadar vardı. Artık mevsim geçiyor, kış geliyor. O nedenle çok olmuyor. Zaten bu yaz böceklerle hep başım dertteydi. Böcekler bütün sebzeleri kuruttular.
Evet, haşlanmış pancar da girdi yemeğe. Şimdi otları da koyalım. O haşlanmıştı zaten. Bulguru da koyalım. Önce biraz kaya tuzu atalım. Salçanın tuzunu hesaba katarak az atıyorum. Tuzlunun çaresi yok. Tuzsuzun var da. Şöyle ortaya gömeyim. on on beş dakika sonra kabak çiçeklerini aktarırız. üç dakikada kabak çiçeklerine yetiyor zaten. Bulgur pişmiş sayılır. Çiçekli bir yemek. Uyduruk bir yemek işte. Tadı da güzel oldu. Yanında da yayık ayranı. İşte böyle evcilik oynuyorum. Bugünkü uyduruk yemeğim.